Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün ayvalı bir turta yapacağız. Çok farklı bir tarif. İki tane ayva ile yapacağız. Şimdi hamurumuza başlayalım zaman kaybetmeden. Kenara çekelim malzememizi. Öncelikle üç su bardağı un kullanacağım. Bütün hepsini şu an kullanmıyorum. Yarım paket margarin erittim canlar. Bugün margarinle yapıyorum. Bir tane yumurta, bir çay bardağı süt, beş yemek kaşığı pudra şekeri, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya. Bunları karıştıracağım. Unumu yavaş yavaş vereceğim. İyice iç içe girsin. Çok güzel bir hamurumuz oldu. Kulak memesi kıvamında canlar. Şimdi bunu böyle koyup üstüne streçini ekleyeceğim. Bir on dakikalığına dinlensin ve biz de iç harcını hazırlayalım. İç harcımıza başlayalım canlar. Çok ince bir kabuğu var zaten. İkisini de soyduktan sonra şöyle şunları alalım canlar. Şu küçük noktalar da alınsın. Şöyle. Ayvalarımızı rendeden geçirelim. İri dişten kullanalım canlar. Ayvalarımız da rendeden geçtiğine göre içine alalım. Evet. Hemen kararma yapmasın diye geniş bir kaba alalım.
Bir limonun suyunu ekliyoruz. Biz bu harcımızı pişirmiyoruz. Çiğden ekleyeceğiz pastamıza. Evet. Bir yemek kaşığı tarçın, bir avuç ceviz içi, bir çay bardağı kadar toz şeker, yarım çay bardağı da sıvı yağ ekliyorum. Tüm bunları karıştırıyorum canlar. İster pasta diyelim, ister turta diyelim. Çok güzel lezzet içeren bir turtamız olacak. İç harcımız da bittiğine göre hamurumuzu alabiliriz. Biraz altına un serpeceğim. Çok az üstüne serpeceğim. Yavaş hareketlerle açıyorum. Çok da kalın değil canlar. Tepsimi ortaya koyuyorum. Bir ceviz ölçeği yapıyorum. Şöyle. Şöyle şunları içeriye doğru alınca ikiye katlıyorum. Bütün hepsini aynı şekilde katlamasını yapacağız canlar.
Bütün hepsini yaptıktan şu uçların çok dikkat edelim. İyice yapıştıralım yani. Yağlı kağıdın üstüne alalım ki kolaylıkla tepsimize alabilelim. Cevizlerimizi kestiğimiz bölümleri alalım. Cevizlerimizin de hepsinin aynı tarafa yani bakmasına dikkat edelim. Şimdi tepsimizi alalım. Şöyle içine oturtalım. İç harcımızı içine kontrollü şekilde ekleyelim. Bol bol ekleyelim, güzel dursun. Şu küçük aralıklara da hemen yavaş yavaş içine kontrollü şekilde ekleyebiliriz. Hamurumuzu, geriye kalan hamurumuzu ince şekilde açtık. Üstüne süsleme yapacağım. Şöyle çeviriyoruz canlar. Kendisi de döner zaten. Şöyle şeritler hazırlayacağız. Şeritlerimizi kenara alalım.
Şeritlerimizi bir değil bir birini arada bırakıyoruz. Şöyle koparıyoruz hamurumuzu. Çevirdiğimiz hamurlarımızı da yine arada bir tane bırakıyoruz canlar. Şöyle. Şöyle arada bir tane bırakıyoruz. Bütün hepsini de tam monteledikten sonra çok fazla karmaşık yapmayalım. İç harcı da görülsün. yüz seksen derecede kırk dakika pişmesi fansız fırında yeterli olacaktır canlar. Fırından çıktı. İlk sıcağını da aldık canlar. Şimdi pudra şekerimizi de ekleyelim üstüne. Çok fazla boğmayalım pudra şekeriyle. Belirginleşsin, çizgileri de görünsün. Ayvalı turtamız. Herkese afiyet olsun. YouTube kanalımı takip edip beğeni yorum atarsanız çok sevineceğim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.